Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuz, bu videomuzda tabii bunları anlatacağız ama bir önceki videomda bunu yaptık arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlar için tekrar gösteriyorum. Bademli havlucu veya çarşaf ucu diye kanalımda bunun uç kısmı var. Bu da havlunun hani göbek kısmına mesela bir iki tane yapıp veya bir tane veya iki tane yapıp yan yana dikebileceğiniz e, göbek kısmı arkadaşlar. Bilginiz olsun, kanalımızda mevcut. Şimdi bu videomuzda bu horozların <laughs> yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Bunlar nerede kullanılır derseniz mutfak havlularınızda çok şık olur. Ayrıca çocuklarınızın beslenme bezlerinin kenarlarına yapabileceğiniz çok güzel bir oya. Bir o kadar da kolay. E, mutfak bezleri, hani kuruladığımız mutfak bezleri var. Onların kenarına yapabileceğiniz bir oya. Servis peçeteleri yapıyorsanız eğer mutfak, onların kenarına yapabileceğiniz bir oya. Yapacağız şimdi hep birlikte inşallah. Horoz, horoza benzettim yani. <laughs> Tavuğa benzemiyor, horoza benziyor arkadaşlar. Şimdi iki tane horozun arasını ben sekiz tane kutucuk üzerine tığ batısı yaptım. İlk önce e, kullanacağınız peçetenin üzerine, peçetenin renginden böyle bir zemin gidebilirsiniz ya da hani böyle çimende geziyormuş hissi verebilmek için yeşil gidebilirsiniz horozların. Böyle kutucuklar yapabilirsiniz. Şimdi iki kutucuk, iki horoz arası bakalım. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutucuk üzerine sık iğne yapmışım. Hemen başlıyoruz. İlk kutucuğuma giriyorum. İkinci kutucuğuma giriyorum. iki veya üç sık iğne yapın arkadaşlar kutucukların içine. Ben iki sık iğnesi yapıyorum. Yandaki kutucuğa girdim. bir, iki sık iğnesi. Hemen yandaki kutucuğa giriyorum. bir, iki sık iğnesi. Hemen yandaki kutucuğa bir, iki. Bu şekilde toplamda bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı yaptık. sekiz tane yapıyoruz arkadaşlar. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. yedi ve sekiz. Bu şekilde. Şimdi başlıyoruz modelimize. dokuzuncu kutucuğun içine sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir kez alıp yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. iki trabzanım oldu. Başına bir kez alıp tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Şu an yuvada üç tane trabzanım var.
Görüntü neden sen düzgün değilsin şu an, daha iyi sanırım. Başına bir kez alıp yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez alıp tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez alıp tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde bakın. Üçerli trabzan yapıyoruz kutucuklara. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuğumuzun içine üçerli trabzan yapıyoruz. üç tane trabzan yapıyoruz. Başına bir kez dolayıp yandaki kutucuğa girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. Başına bir kez doladım, girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. üç bunda var, üç bunda var. üç de buna yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda on beş trabzan oluyor. beş tane kutucuğun içine yapıyoruz. Kutucuğuma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanı yaptım bu kutucuğuma da. Tekrar giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. Bakın üç, altı, dokuz, on iki. Beşinci ve son kutucuğuma giriyorum. Başına bir kez alıp kutucuğuma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. Tekrar ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanımı da yapmış durumdayım. Yani beş tane kutucuğun üzerine üç, altı, dokuz, on iki, on beş, her kutucuğa üçer tane olmak üzere toplamda on beş tane trabzanımız oldu. Şimdi üç zincir çekiyorum. Dönüyorum. Başına bir kez alıp ilk trabzanıma girip batıp önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. Başına bir kez alıp devamında gelen trabzana battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, üç. Başına bir kez alıp devamında gelen trabzana battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, dört. on beş tane trabzanın üzerine trabzan yapıyorum şimdi. Trabzan yapıyoruz. beş. Başına bir kez alıp yandaki trabzana battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son trabzanımı yapıyorum arkadaşlar.
on beş. Bu şekilde. Şimdi üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Başına bir kez alıp hemen ilk trabzanıma batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. iki tane oldu zincirimle beraber. Başına bir kez aldım, yandaki trabzana girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört, beş, başına bir kez alıp altıncı trabzanın tepesine battım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. altı tane trabzan yaptım. Şimdi üç zincir çekip tekrar dönüyorum. Başına bir kez alıp ilk trabzanın tepesine batıp trabzanımı yapıyorum. İlk zincirim bir, bu battığım iki oluyor. Yandaki trabzana batıyorum. üç. Yandaki trabzana batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. dört. Hemen yandaki trabzana batıp trabzanımı yapıyorum. beş. Ve son trabzanımı batıp altıncı trabzanımı yapıyorum. altı. Bu şekilde bir zincir çekip dönüyorum. Trabzanlarımın üzerine sık iğne yapıyorum şimdi. bir, iki, sık iğne ile gidiyorum. üç, burası boyun ve baş kısmı olacak. dört, beş. Şimdi üç zincir çektim arkadaşlar. Şuradaki trabzan sırasına iniyorum. Bakın şuradaki yuvaya. üç zincirimi başına almadan kapatıp kenardan inmiş olduk bu sıraya. Tekrar üç zincir çektim. Hemen buradaki en alttaki bakın buraya başına almadan kapatıyorum üç zincirimi ve inmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi sık iğne yapıp şu uç kısma kadar gidiyorum. Trabzanların üzerini sık iğne yaparak uç kısma kadar gidiyorum. Trabzanların üzerine sık iğne yapıyorum. Şimdi şurada son trabzanımın içine giriyorum. Bakın son trabzanımın içine girip bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Burayı yuva elde edeceğim arkadaşlar. Son trabzana kadar son trabzanın içine girdim. Sık iğne ile gidip son trabzana kadar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına iki sardım. Yine bu son trabzanın içine giriyorum. Burayı yuva elde ediyorum. Pardon. Son günlerde o kadar çok tığ kırıyorum ki. Girdim önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. Başına iki sarıyorum. Tekrar giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum.
beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Kuyruk kısmını yapıyoruz şimdi. Başına iki sardım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim. Aradan girdim, kapadım, pimpirimi yaptım. Başına iki sardım. Tığımın başına iki sarıyorum. Tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip aradan girip kapadım. Başına iki sardım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, beş zincir aradan girip kapadım. Başına iki sardım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki, dört, beş oldu. beş zincir çekip aradan girip kapadım. Başına iki sarıp tekrar giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girip kapatıyorum. Kuyruk kısmına kaç pimpirik yapmışız? Hemen bakalım. iki, dört, altı, yedi yapmışız. üç, dört, beş, altı, yedi olmuş. Şimdi altı zincir çektim. Yuvanın içine sık iğne ile kapatıyorum. Aşağı inmek için. Bu şekilde kuyruk kısmımız tamam. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bakın buradaki trabzan yuvamıza, buraya yeşilin içine üç zincirimi kapatıp bu hizaya inmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine yandaki yuvaya girdim. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem. Onun yandakine girdim. Bir, iki. Onun yandakine girdim. Bir, iki. Onun yandakine girdim. Bir, iki. Bu şekilde sekiz tane ben e, kutucuk sık iğneledim. sekiz tane kutucuk sonrası tekrar modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Sizler de istediğiniz arayı verdikten sonra modelinizi tekrardan kuruyorsunuz. Bakın bu şekilde sık iğne ile istediğiniz arayı verin. Sonra aynı bu şekilde yapıp devam ediyorsunuz. Şimdi süsleme kısmına geçelim. Horozların tepesindeki o biraz kırmızı, aslında biraz daha açık pembe gibi olur ama kırmızı renkle yapıyorum. Bakın şu üstteki sık iğnelerin ilk sık iğnesine ipimi sabitliyorum, en üstteki boyun kısmı dediğimiz yerin.
İpimi sabitledim ve iki zincir çektim. Başına bir kez alıp aynı noktaya tekrar girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çekip bu iki aradan girip kapadım tepeye. Tekrar iki zincir çekip aynı noktaya tekrar girdim. Sık iğne ile kapadım. Şimdi yandaki sık iğneye bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. iki zincir çektim. Başına bir kez alıp aynı sık iğnenin içine girip iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir çektim. Aynı sık iğnenin içine girip iki zincirimi kapadım. Yandaki sık iğneye bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. bir, iki zincir, başına bir kez al. Tekrar aynı noktaya battım. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir çektim. Aynı noktaya girip aynı sık iğnenin içine girip kapatıyorum. Pardon arkadaşlar. Tığımın ucu çok kötü yine. Kapadık. Hemen yandaki sık iğneye bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. iki zincir çektim. Başına bir kez aldım. Aynı noktaya tekrar girdim. iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir çektim. Yandaki hemen yan pardon. Aynı sık iğnenin içine girip kapıyorum. Bir zincir çekip makası almayan Derya ipi kes, e, eliyle kırıyor. Bu şekilde e, tepesinin e, o ibiklerini yaptık arkadaşlar. Şimdi turuncu rengim ile de gagasını yapacağım. Bakın şimdi arkadaşlar, şurada hani sonradan üzerine ördüğümüz iki sıra trabzanımız var. Şu ilk sıranın, bakın şuranın tam şurasından batıyoruz. İpimizi bu noktaya sabitleyelim. İpimi bu noktaya sabitledim. İki zincir çektim. Başına bir kez alıp aynı noktaya girdim. Önce bir kez, sonra iki aldım. Son ilmeklerimi bıraktım iki. Başına bir kez alıp tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki. Son ilmeğimi bıraktım. Üç oldu. Başına bir kez alıp tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki. Dört kez oldu girişim. Son ilmek kaldı ve son kez giriyorum beşinci. Önce bir kez alıyorum, sonra iki. Şimdi bunların hepsini birden çektim. Bir zincir çektim. Hepsini birden çekip kapattık. Bir zincir çektik ve ipimizi kestik arkadaşlar. Hemen yakıp temizleyelim.
Bu da gagamız oldu horozumuzun. Şimdi göz kısmımız kaldı. Onu da yapalım. Ben göz kısmını siyah iplikle yapacağım. Sizler isterseniz oraya boncuk da dikebilirsiniz. İpimin ucunu düğüm atıyorum. Pardon. Şöyle düğüm attım ipime. Şimdi bakın şuradan yine bir iki trabzan var. Şuradan şöyle girdim. Ortadan. Ayarlarsınız onu arkadaşlar nereden yapacağınızı. Yukarı çıktım. Bu girdiğim yerden tekrar giriyorum iğnenin ucunu. Tekrar girip bir önündeki trabzan dibinden çıkarıyorum iğnemi. Şu ipimi böyle üste atıyorum. İpimi üste atıyorum. İğneye uçluklu olan ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş adet sardım üzerine ve çekiyorum. Bunu şöyle oraya gönderiyoruz arkadaşlar. Topak bir şekil elde ettik. Şimdi hemen dibinden batıp arkadan çıktım. Bu şekilde keselim arkamızdan. Bunu burada yakarak sağlamlaştıralım arkadaşlar. Sökülme olmasın. İşte arkadaşlar horozumuzun yapım aşaması bu kadardı. Gerçekten çok şeker tatlı oldu. Dediğim gibi mutfak bezleri, mutfak havlusu, çocuklarınızın beslenme kenarını süsleyebileceğiniz bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.